Gençler ben Yunus Hoca, temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. 80. sayfaya geldik. Biraz sizden, biraz bizden, biraz ondan, biraz bundan, onda bunda şundadır. İşin esprisi bir tarafa da biraz bizden, biraz sizden taktiğiyle konunun içinden geçeceğiz. Yaracağız, geçeceğiz yani konuyu. O derece sorular var. Burada hem soru yapılmış, hem soru sorulmuş hem çözüm yapılmış ama çözüm içerisinde nokta noktalar var, görüyor musunuz? Boşluk bırakılmış. Bu nokta noktalar kimi zaman işaret, kimi zaman bir işlem, kimi zaman da yerine doldurman gereken, senin doldurman gereken artılar ve eksiler. Evet arkadaşım, bu videonun açıklama kısmında bu güzide kitabı temin edebileceğin linkler mevcut. Sonrasında hemen sağ üst köşedeki i harfine tıkladığın zaman soruyla videonun, yani bütün kitabın video çözümlerini orada görebileceksin arkadaşım. Hocam vakit kaybetmeyelim, hemen geçelim diyenlere sen bu videoyu beğen, paylaş, bak bakalım hocan neler yapıyor. Bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen bu videoyu paylaşın ve birinci sorudan başlayalım. Evet, birinci soruya geçtik arkadaşlar. Birinci soru demiş ki 11b eşittir 9a'ya ise a artı b bölü b kaçtır? Öncelikle 9a'nın 11b'ye eşit olması durumunda a bölü b'nin 11 bölü 9'a yani 11k bölü 9k'ya eşit olduğunu söylemek mümkün. Yani hocam ne diyorsun? Şöyle diyorum, 9a eşittir 11b ise buradan a 11k, B de A'nın önündeki katsayıyı alacağı için B de 9K olacak. Evet, 9K ve 11K. Devam edersek A 11K, B 9K oldu ve bunu bu şekilde belirledik. Sonrasında A artı B bölü B'yi soruyor. Yani 11K ile 9K bölü 9K'yı soruyor. Çünkü A gördüğüm yere 11K yazıyorum. B gördüğüm yere 9K yazıyorum. Aşağıda da B gördüğüm yere 9K yazdıktan sonra buradaki boşluklu alanlara artık ne geleceğini biliyorum. A yerine 11K, B yerine 9K ve yine B yerine 9K gelecek. 11 ile 9'un toplamından dolayı 20K. Zaten alt tarafta da 9K var. K'lar da birbirini götürürse 20 bölü 9 olur. Çok temiz bir çözüm olur arkadaşım.
Sırada ikinci soru var. İkinci soru 2A eşittir 3B ve 2B eşittir 3C ise A bölü C kaçtır diye sormuş. Burada boşluklar var ve hadi gel hep beraber bu boşlukları değerlendirelim. Arkadaşım 2A eşittir 3B ve 2B de eşittir 3C'ye. Şimdi gelen taslak eğer hiçbir şey bilmiyorsan şu şekilde yapabilirsin. A bölü B eşittir 3 bölü 2. Bu nereden gelir ona bakalım. 2A eşittir 3B ise arkadaşım A bölü B'yi bulmak istiyorsan A'yı ve B'yi bu şekilde bu forma getirmen lazım. Burada B bölüm şeklinde değil mi? Evet, o zaman buradaki çarpma durumunda B'yi karşıya gönderiyorsun. 2A bölü B eşittir 3 oluyor. Burada A bölü B lazım bana. Bu 2 çarpım bana lazım değil. Bu çarpımı karşıya bölüm olarak atıyorum. Ve böylelikle A bölü B eşittir 3 bölü 2 oluyor. Yani şuradaki 3 bölü 2 nereden çıkıyor? Görmüş oldunuz. Peki 3 bölü 2 oldu. B bölü C ne yapacak? B bölü C de yine 2B eşittir 3C'den. Aynı mantıkla B bölü C de eşittir 3 bölü 2. Gördün mü? B bölü C de 3 bölü 2. Şimdi B'ye iyi bakın. B ikisinde de ortak. B hem 3'ün katı hem de 2'nin katı. O zaman B'ye ben kaç diyebilirim? 3 ile 2'nin çarpımından dolayı 6K. O zaman B'ye ben 6K diyebilir miyim? Evet, B 6K. Hocam neden 6K dediğinizi anlamadım dersen. Bak burada B 2'nin katı. Yani 2'den 1K. 2'nin bir sayısı, yani 2'nin katlarından 2, 4, 6, 8. Burada da 3'ün katı. Hem 2'nin katı hem 3'ün katı olan sayılara bakalım. 2'nin katları neler? 2, 4, 6, 8, 10. 3'ün katları neler? 3, 6, 9, 12 diye gidiyor. Burada en yakın ikisinde de en ortak olan 6'dır. Bundan dolayı B'ye 6K diyelim diyoruz. Bak diyelim diyoruz. En küçük olanı alıyoruz. Bu bir varsayım. Çünkü sonunda K diyoruz. 6K. Güzel. B 6K ise B 6K ise artık getirip şurada yerine koyalım. A bölü B eşittir 3 bölü 2. B yerine 6K dedik. A bölü 6K eşittir 3 bölü 2. Bir içler dışlar çarpımı yaparsak 6K ile 3'ün çarpımı 18K eşittir 2A. 2'ye bölündüğü zaman 9K eşittir A'ya. O zaman A kaç olur? 9K. B kaç olur? 6K. B 6K ise C kaç olur? B'ye 6K dersek şuradaki denklemi bir daha yapalım. Nereye çözelim? Şurada bir boşluk oluşturup şunları ilk başta çözmüştüm. Artık sanırım bunun nereden geldiğini anladınız. Şurayı bir silelim. Bakın şurada C'yi bulacağız. C'yi bulurken B bölü C eşittir 3 bölü 2 idi. B'yi 6K bulmuştuk. Getirip yerine yazalım. 6K bölü C eşittir 3 bölü 2. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3C eşittir 12K. 12 nereden çıktı? 2 ile 6K'nın çarpımından C nedir? 12K bölü 3'ten 4K yapar. C de 4K olur.
O zaman soru bize ne diyor? A bölü C. A'yı kaç bulmuştuk? 9K. B'yi kaç bulmuştuk? 4K. K'lar giderse 4 bölü 9 olur. İkinci sorunun cevabı 4 bölü 9. Üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda sanırım parantez içerisini dağıtmamız gerekecek. 3 ile x'in çarpımı 3x, 3 ile eksi y'nin çarpımı eksi 3y, 5 ile x'in çarpımı 5x, 5 ile artı y'nin çarpımı 5y ve bunlar y'ler bir tarafa, x'ler bir tarafa geçerse şunu şöyle atalım, şunu da şöyle atalım. Ya da fark etmez. Hangisini nereye atarsak bize kalmış. İstersen 5'i bu tarafa atalım, y'yi bu tarafa atalım. Eksi de değer gelmesin y için. Şu 5x'i karşıya atıyorum. 3x'in yanına 5x eksi olarak geldi. Eksi 5x olarak geldi. Burada 5y vardı ve şuradaki eksi 3y karşıya artı 3y olarak geldi. 5 ile 3y'nin toplamı 8y yapacak. 5x'ten 3x çıkarsa da eksi 2x gelecek. Ve bize y bölü x formatını sormuş. Görüyor musun? Y bölü x formatını. Bunun için ne yapmamız lazım? Bu x'i buraya bölüm olarak atacağız. Şu sayıyı da karşıya göndereceğiz. Önce x'i atalım. Eksi 2 eşittir 8y bölü x. Bak burada y bölü x formu bize lazım. Bu 8 fazlalık. Bunu karşıya bölüm olarak atacağız. Eksi 2 bölü 8 eşittir y bölü x. Her ikisini 2'ye böldüğümüzde eksi 1 bölü 4 y bölü x olur. Çözüm bu şekilde olacak. Şimdi bu çözüm içerisinde verilmeyen, eksik kalınan yerlere bakalım. Şimdi 3 içeriye dağıtacağız. 3 ile x'in çarpımı 3x. 3 ile eksi y'nin çarpımı eksi 3y. 5 ile x'in çarpımı 5x. 5 ile y'nin çarpımı 5y. Yani yukarıdakini getirip buradakinden boşlukları tamamladım. Devam edersek y'leri bir tarafa almış, x'leri bir tarafa almış. Y'lerin hepsi bu tarafa gelirse ben nasıl aldım? Ben aynı şekilde alayım mı arkadaşım? Ben bu soruda sanırım araya sadece eksi 3y, şu eksi 3y'yi almış. Şu da artıyı da bunu da karşıya eksi olarak göndermiş. Eksi 5y. Burada da zaten 5x vardı. Şu 3x'i de karşıya eksi olarak göndermiş. Ve buradan eksi 8x eksi 8y eşittir 2x'e fark etmez. İşaret burada ya da öbür tarafta. Ve burada y bölü x'ten de eksi 1 bölü 4 çıkar. Cevap yine aynı oluyor arkadaşım. Hocam burada eksi olan x, burada eksi olan y oldu derseniz fark etmeyecek. Çünkü eksi x eşittir 1 de olabilir. X eşittir eksi 1 de olabilir. Fark etmeyecektir arkadaşım. Çünkü x hem eşitliğin öbür tarafına giderse karşıdakini çarpar. Buraya gelirse buradakini çarpar. Fark etmeyecektir yani. Dördüncü soruya geldik arkadaşlar.
3x eksi 6 5y eksi 12 eşittir 1 bölü 2 ise x bölü y kaçtır demiş. Burada sanırım x bölü y formatını sorduğu için öncelikle bir içler dışlar çarpımı yapmamız gerekecek. 2 ile 3x eksi 6'yı çarpacağız. Yani buradaki boşlukta 2 olacak. 3x eksi 6 ile çarpılan şey 2'dir. 5y eksi 12 ile çarpılan şey 1'dir. Hiç yazmasan da olur ama formaliteden boşluk bıraktığı için 1 yazacağım. 2 ile 3x'in çarpımından 6x gelir. 2 ile eksi 6'nın çarpımından eksi 12 gelir. 5 ile 1 ile 5y'nin çarpımından 5y gelir. 1 ile eksi 12'nin çarpımından eksi 12 gelir. Ve arkadaşlar işte püf noktası. Şu şunu götürecek. Neden? Çünkü burada da eksi 12 var. Burada da eksi 12 var. Bu karşıya artı 12 olarak geçecek. Eksi 12 artı 12 birbirini götürecek. Burada ne kaldı? 6x. Burada ne kaldı? 5y. Soru bize diyor ki x bölü y. Yani şunu şuraya at diyor. Tamam, 5 bölü 6. Y'yi de buraya attık. Yani karşılıklı yer değiştirelim. Ne yaptı? 5 bölü 6 yapar. Cevap ne olacak? 5 bölü 6. Beşinci sorudayız. 3y eksi 6z bölü 2 eşittir 5y eksi 8z bölü 3 ise z bölü y. Arkadaşım yine içler dışlar çarpımı yapmamız lazım. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3 ile 3y eksi 6z çarpılır. Yani burayla çarpılacak olan 3'tür. 2 ile de 5y eksi 8 yani burayla da çarpılacak olan 2'dir. Ve 3 ile 3y'nin çarpımından dolayı 9. 3 ile eksi 6z'nin çarpımından dolayı eksi 18z. 2 ile 5y'nin çarpımından dolayı 10y. 2 ile eksi 8z'nin çarpımından dolayı eksi 16z gelir. Sonra arkadaşım bak şuradaki 9y kalsın. Şuradaki artı 10y'yi karşıya eksi 10y olarak gönderelim. Şuradaki zaten 16z eksi 16z'dir. Şuradaki artı eksi 18z'yi de karşıya artı olarak gönderelim. Yani şuraya eksi 16z yazalım. Şuraya da artı 18z yazalım. Eksi 18z. Burada da zaten yanına artı 18z'yi yazdım. Eksi 16z artı 18z. Şimdi bunlar ikisi işleme girdiğinde 2z gelir. Şununla şu işleme girdiğinde eksi y gelir. Ve soru bize z bölü y dediği için bakın bu denklemi buraya almak istiyorum. Eksi y eşittir 2z'ye. Şimdi bir soruda z bölü y diyor. Yani şunu karşıya gönderelim. Tamam. Eksi 1. 1 nereden geldi? Y karşıya geçince onun yerine 1 kaldı. Ne kalır buradan? 2z'ye. 2z kalır. Bölü y. Evet. Z bölü y formatı bana lazım. Bu 2 lazım değil. Burada çarpım durumunda karşıya bölüm olarak geçerse eksi 1 bölü 2 olur. İşte bundan dolayı eksi 1 bölü 2 z bölü y olur arkadaşım.
Altıncı soruya geldik gençler. X artı 2 bölü 3 eşittir y artı 6 bölü 9 ise x bölü y eksi 2 kaçtır? Eksi 2'yi en son düşünün. Şimdi eksi 2'yi düşünmeyin. Öncelik nedir? X bölü y'yi düşünmek.
İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 9 çarpı x artı 2, 3 çarpı y artı 6. Ve buradan da arkadaşlar hemen ilerlediğimiz zaman boşluklarda 9 olacak. Şurada da 3 olması gerektiğini görüyoruz. 9 çarpı x'i, yani 9'u içeriye dağıtıyoruz. 9x artı 18. 3'ü de içeriye dağıtıyoruz. 3y artı 18 olacak. Karşıdaki 18'i eksi olarak gönderdiğimizde eksi de artı ya. Birisi artı, diğeri karşıya geçecek eksi olarak. 18'ler gitti. Ne kaldı elimizde? 9x eşittir 3y. Güzel. O zaman x bölü y nedir? X bölü y istediğimiz formatta atmak için 9'u karşıya atıyoruz. Y'yi de bu tarafa atıyoruz. X bölü y eşittir 3 bölü 9 olur. 3 bölü 9'u bulduk. Harika. Şimdi bundan ne çıkaracağız? 2 çıkaracağız. Bundan sonrası sanırım rasyonel sayılar. Rasyonel sayılarda da 3 eksi 9 bölü 2 yaparken payda çarpılır. 9 2'nin çarpımı 18. 3 eksi 18'den eksi 15 bölü 9 yapar. O da 3 bölü 9 yapar. Eksi 5 bölü 3 yapar. Pardon. Eksi 5 bölü 3. Gördüğünüz gibi bakın şurada maviyle gösterdik zaten. 7. soruya geldik. X bölü 2 x eksi 2 bölü 5 eşittir x artı 2 bölü 4. İçler dışlar çarpımı yapmamız gerekecek x'i bulmak için. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4 ile x eksi 2 çarpılacak. 5 ile de x artı 2 çarpılacak. 4 kere x'in çarpımı 4x, 4 kere eksi 2'nin çarpımı eksi 8, 5 ile x'in çarpımı 5x, 5 ile artı 2'nin çarpımı 10. Ve x'ler bir tarafa, şu artıydı karşıya eksi olarak geçsin. Eksi x, şurada eksiydi karşıya artı olarak geçsin. Artı 18. Eksi x artı 18 ise arkadaşım her tarafı eksiyle çarparım çünkü x'i bulurum. X bu durumda 18 yapacaktır. Eksi 18 olacaktır arkadaşım. Arkadaşlar 8. soruya geldik ve bu 8. soru son soru. Bakalım neler yapacağız. 7 bölü a eksi b eşittir 3 bölü a artı b. Yine bir içler dışlar çarpımı söz konusu. A b'nin kaç katıdır demiş. Arkadaşlar a b'nin kaç katıdır demek a bölü b kaçtır demekle aynı şeydir aslında, tamam mı? X'in, yani bunu sormak bunu da sormaya aynıdır. 7 ile a artı b'yi çarpacağız. Şuraya 7 ile çarp, buraya 7 ile çarpacağız. Şurayı da 3 ile çarpacağız. 7 ile a'nın çarpımı 7a, 7 ile b'nin çarpımı 7b. 3 ile a'nın çarpımı 3a, 3 ile eksi b'nin çarpımı eksi 3b. Ve bu 7a'nın yanına 3a eksi olarak gelir. 7a eksi 3a. Şu 7b de karşıya eksi olarak gider. 7b. Öncelikle şu eksi 3b'yi yazalım. Sonra eksi 7b. Şimdi 7a'dan 3a çıkarsa kaç kalır? 4a kalır. Ve buradan da eksi 10b kalır. Peki o zaman a bölü b nedir? 4a eşittir eksi 10b ise a bölü b için şu b'yi karşıya bölüm olarak atarım. 4a bölü b. Bu da eşittir eksi 10. Şu 4'ü de karşıya bölüm olarak atarım. Eksi 10 bölü 4. Ve böylelikle a bölü b eşittir eksi 10 bölü 4. 2'ye böldüğümüzde eksi 5 bölü 2 yapar a bölü b.
Evet gençler, dilimiz döndüğünce size bu kitabı anlatmaya çalıştık. Bu sayfa buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.